Herkese merhaba, E-Kutu'da yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugünkü konumuza geçmeden önce hatırlatmak istediğim bir şey var. Lütfen böyle videoların gelmesi için bizi takip edin, abone olun ve videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz arkadaşlar bir robot süpürge. Xiaomi'nin Robot Vacuum X yirmi Plus adlı ürünü. Neden bu ürünü seçtik? Ee, şunu açıklamak istiyorum. Aslında şu anda robot süpürgeler dünyası inanılmaz değişti. Ee, inanılmaz e, yapay zekaya da kullanan, görsel işlemeyi kullanan inanılmaz zeki robot süpürgeler ve yine e, çekim gücü çok yüksek robot süpürgeler e, çıktı. Hatta kanalda iki tane e, robot süpürge videomuz da var arkadaşlar. Bunlardan bahsetmem lazım. Bunlardan bir tanesi iRobot'un, ki robot süpürge dünyasında çok bilinen bir markadır. Onlar da bu arada sağ taraftan izleyebilirsiniz. İkincisi de yine Anker'in Eufy e, modeli, Eufy serisinin bir robot süpürgesiydi. E, Anker Eufy giriş seviyesinde bir ürün. iRobot ise döneminin en iyi ürünlerinden biriydi arkadaşlar. i yedi Plus. E, ama artık robot süpürge dünyası dediğim gibi çok değişti. Açarken bunlardan bahsetmek istedim. Robot süpürgeler özellikle son zamanlarda çekiş güçlerini inanılmaz arttırdılar. Şu anda on beş bin Pascal, yirmi bin Pascal'lık, yani evinizdeki normal süpürgeden daha güçlü, ona yakın güçte robot süpürgeler çıktı. Bu arada kutumuzdan garanti belgesi ve kullanım kılavuzları çıkıyor. Bu arada artık tüm markalar eskisinden farklı olarak arkadaşlar robot süpürgelere e, mutlaka toz boşaltma haznesini ve yine robot süpürgenin paspas yapma özelliğini de eklemeye başladılar. Elektrik kablosu çıkıyor bu arada e, kutumuzdan. E, bunu da bahsedelim, devam edelim. Şimdi almaya devam edelim. Xiaomi'nin bu modelinde arkadaşlar bir boşaltma haznesi yok. Özelliklerin çoğu yok ama bu ürün tam bir fiyat performans ürünü. Çekiş gücü yüksek. Ayrıca bir de e, haritalama özelliği çok başarılı. Bunlardan bahsedilen kullanıcılar e, sayesinde biz bu ürünü bir kez daha e, kanalımızda konuk edip anlatmak istedik. O yüzden de bu ürünü seçtik. Cihazımızı çıkartıyoruz şu anda poşetinden. Bu süpürgeyi arkadaşlar insanlar birbirlerine en çok e, çekiş gücü çok yüksek ve e, hem ucuz fiyat performans ürünü diye önerirken en çok şikayet ettikleri şey de arkadaşlar lidar bölümünün, şu gördüğünüz lidar bölümünün e, süpürgenin dar yerlere, yüksekliğin az olduğu koltuk altı gibi yerlere girmesini engelliyor. En çok eleştiriyi aldığı konu bu, bu süpürgenin arkadaşlar. Bunu da en başta bahsedelim. Bu süpürge kullanıcıların birbirine çok önerdiği bir süpürge. Süpürgemizi bir tarafa koyuyoruz. Kutudan başka neler çıkıyor bakıyoruz. İki tane temizleme pedi.
Paspas aparatı daha doğrusu. Yan temizleme fırçası. Kutumuzu bir kenara koyalım. altı bin paskallık bir ürün arkadaşlar X yirmi Plus. Ee, birçok ürün üç bin dört bin Pascal'ı geçmiyordu bundan yıllar önce. Şu anda inanılmaz arttı bu değerler. Çünkü pil teknolojisi de gelişti. Alexa ve Google Home özelliği var. Yine en çok kullanılan özellikler bunlar akıllı evlerde. Ama bu süpürgenin eleştirildiği noktalardan biri de neden Türkçe desteğinin, Türkçe konuşma desteğinin olmadığı. Ee, yan fırçamızı taktık arkadaşlar. Herhangi bir vida olmadan takılabiliyor. Bu güzel bir özellik. iRobot'ta bu özellik yoktu. Şu anda şarj ünitesini görüyorsunuz. Şarj ünitesini hemen, evet. Bunun bir e, koyulma ile ilgili talimatı var arkadaşlar. sıfır beş metre mutlaka kapıdan, e, dönüşlerden uzakta olsun diyor. Buna göre yerleştirmeniz gerekiyor. Elektrik kablomuzu hemen cihazımıza takalım. Süpürgemizin toz haznesi ve su haznesine bakacağız. Evet, süpürgemizin şu gördüğünüz toz haznesi kapağını kaldırdıktan sonra aldığımız. Şu anda gördüğünüz su haznesi, düzeltiyorum. Arkada da toz haznemiz var. Yalnız şöyle bir durum var arkadaşlar. Ee, bu süpürgede bir boşaltma istasyonunun olmaması. Bunu sürekli elinizle manuel olarak boşaltmak olacak. Dolayısıyla bir odayı bile süpürdüğünüzde mutlaka e, bu hazne dolacak arkadaşlar. Bu süpürgeye en büyük eleştirim bu. Yani siz evde yokken gözünüz arkada kalmadan bütün evi komple süpürsün gibi durum bu süpürgede olamaz. Sizin kontrollü bir şekilde, sizin kontrolünüzde ancak olabilir. Çünkü birinin mutlaka bu toz haznesini boşaltması gerekiyor. Hatta su haznesini de boşaltması gerekiyor. Şu pedleri arkadaşlar bu şekilde takıyoruz paspas yapması için e, sert yüzeylere. Videonun başında da söylediğim gibi artık günümüzdeki çoğu süpürgeye, robot süpürgeye mutlaka paspas özelliği ekleniyor. Neredeyse eklenmeyen robot süpürge kalmadı gibi arkadaşlar. Artık yeni nesil süpürgelerde e, bu mopları, pedleri kendi istasyonunda yıkıyor ve sıcak havayla kurutup e, size başka hiçbir şey bırakmadığı e, ürünler çıkmaya başladı. Işıklar yandı. Şimdi ekleme işlemi yapacağız. Şarj oluyor şu anda arkadaşlar, yanıp söndüğü için bunu anlıyoruz. Bu da eşleşme modu arkadaşlar. Yanıp sönen kırmızı. Şimdi yukarıdan eklemeye basıyoruz. Cihaz ekle diyoruz. Ürünü gördü. Şu anda ürünümüzü ekliyor. Evet, sesi duydunuz bu arada.
Connected successfully.
Evet.
Bağlandı.
Şu anda bağlandı. Çok hızlı bir şekilde bağlandı. Xiaomi'nin en güzel özelliklerinden biri bu kendi ekosisteminde uygulaması sayesinde her yere çok rahat bağlanması dostlar. Şu aşamaları da geçtikten sonra robotumuzu kullanmaya bile başlayabiliriz şu anda. Hemen başlayalım. Bize diyor ki şuralara şuralara yakınlıkta olsun.
Koruyucu kılıfları çıkar diyor. Çıkardık.
Evet, bunları da çıkardık bu arada.
Şarj standının duvara yaslı ve uzunluklarını şey yaptı.
Gösteriyor. Tamam.
Çevredeki dağınıklığı topla dedi. Topladık.
Evet.
Şarj standından başla dedik. Başladık. Harita oluştur diyor hızlıca. Sonra yapacağız onu. Veya şarjı var gözüküyor. Şarjı var gözüküyor.
Hı hı.
Çıkarabiliriz.
Aynen. Şu anda bir süpürme işlemi başlatalım bence.
Hızlı harita oluştur. Tüm ev temizliği. Tüm ev temizliğine mi basayım?
Hızlı harita oluştur.
Start to quickly create a map.
Evet, çıktı kendisi ve burada lidar sensörünü çok etkin şekilde kullanıyor arkadaşlar. Lidar sensörü sayesinde evin haritasını çıkaracak. Gönderdiği lazer e, görüntülemeyle etrafını bir tarayacak. E, şöyle bir farklılık var. Şu anda Xiaomi'nin bu ürünü lidarı daha çok kullanıyor. Ba- e, tabii üzerinde kamera da var bu arada ön tarafta. Ön tarafı gösterir misiniz sevgili kameramanım kamerayı? Ama lidarı da daha çok kullanıyor. Bazı ürünlerde e, kamerayı kullanıp lidarı kullanmıyor arkadaşlar. Hiç lidar içermiyor. Bu arada şunu fark ettiniz mi? Halıya çıktı ama paspaslar, moplar halıya sürtündü. Ya bunlar e, Xiaomi X yirmi Plus'ın, e, S yirmi Plus'ın özür dilerim, zayıf yanları. Şu anda aslında süpürme işlemi yapmıyor. Hızlıca buranın haritasını çıkartıyor. Haritayı da görebilirsiniz. Yana da koyuyoruz bunu. Arkadaşlar şimdi standartta bir süpürme işlemi yapacağız.
Start cleanup.
Sesi duyduğunuz şu anda gerçekten süpürüyor. Biraz önce sadece haritalama için çıkmıştı. Artık süpürme için çıktı ve farkındaysanız mobilyaya çarpmadı dostlar. E, sert bir çarpış yaşamadı. Çünkü lidar ve şeyle görüyor. Bakalım şu kabloyla ne yaşayacak? Kendi kablosuyla. Evet, kendi kablosuyla güzel şeyler yaşamadı. Bu da güzel bir test olmuş oldu. Aldı, fırlattı, attı. Şu anda süpürüyor. Süpürürkenki sesi dinletiyoruz size. Şimdi güçlüye geçti dostlar. Güçlü de sesini duyuyorsunuz. Gayet sessiz bir ürün aslında.
Şu anda turbo süpürmede. Sesi duymaktasınız. Evet, şimdi de en sessiz moda geçiyoruz. En sessiz modda süpürüyor. Evet, Xiaomi S yirmi Plus'ımız yuvasına giderken arkadaşlar, e, biz modları denedik, gösterdik size. Sadece mop yapmayı göstermedik ama mop özelliği zaten çok küçük bir hazneyle, çok az suyla yaptığı bir özellik. Yani mop olsun diye koymuşlar. E, ürünle ilgili artık kapanışa geçiyorum. Şarj istasyonuna giderken şunları söylemeliyim. Ürün performansını, yani, e, direkt kendi işi olan süpürmeyi yapmak için oluşturduğu performansına göre çok iyi bir fiyatta, çok güzel bir fiyattan satılıyor. Tam bir fiyat performans ürünü. Mop özelliği çok muazzam değil. Eğer robot süpürgeye giriş istiyorsanız, e, başarılı haritalandırma, başarılı bir yazılım istiyorsanız S yirmi Plus biçilmiş kaftan, ben çok büyük bir bütçe ayırmayacağım diyorsanız, ama en büyük eksikleri günümüzde artık şarj istasyonu olmayan, e, mopları daha aktif kullanılmayan ürün kalmadı gibi o ürünlerle yarışacak düzeyde değil. Bunu da söylemem lazım. Bunları söyleyip kapatıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. E-kutuyla kalın.